Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Tiktok Hayat Hileleri dört çekiyoruz. Şimdi e, bir tane surat e, surat e, gazetede buldunuz. Çok beğendiniz mesela. E, mum dökün, alın size o surat elinizde. Sihirli. Şimdi nasıl yapıldığını size anlatayım hemen. Mumu yakıp e, şöyle yapıp hani e, yapışkan bir şey çıkar ya. Onu e, istediğiniz yüze dökün. Ben burada kendi resmimi dökeceğim. Ve sonra çıkacak o resim. Benim küçüklüğüm burada. <laughs> Şimdi mumu yakalım. Bunu siz anneniz olmadan yapmayın. Benim de annem yapıyor arkadan. Hop. Şimdi şöyle kafama dökeceğim. İnşallah, İnşallah kağıt tutuşmaz.
Yaklaştırma istersen.
Biraz erisin. Evet arkadaşlar, damlattım biraz. Şimdi e, mumu üflüyorum. İyi ki doğdun Derin. <laughs>
Dilekte tuttun mu bari Derinciğim?
Dilekle tuttum. Kanalımızın yüz milyonu geçmesini tuttum.
<laughs>
Arkadaşlar bayağı bu beyazlamaya başladı. Şimdi birazcık donmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar beyazladı. Şimdi kartla buradan alıyorum. Hop. Hop hop. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmamış. Bu Tiktok hayat hilesi fake. Bu hayat hilesi fake'ti. Acaba öbür hayat hilesi fake mi? Hadi bakalım. Buradaki hayat hilemiz e, cips yiyip e, bitiremeyenlere <laughs> gelsin. E, yani evet, ben açıp bitiriyorum.
Yani sana gelmesin. Sen bitiriyorsun. Cips bayatlama diye bir şey duymadım ben hiç. Nasıl bayatlar acaba?
Ağzı açılınca bayatlar ya anne.
İyi de anneciğim sen hemen bitirdiğin için bayatlamaya fırsatı olmuyor ki.
Neyse. Şimdi malzemelerimiz bir falçata, bir cips, açılmamış bir cips ve e, bir silikon tabancası. Bir silikon tabancasıyla silikonladık etrafını. Ve e, bir ıslak mendil kapağı. Şimdi ilk olarak ıslak mendil kapağını buraya hemen koyuyorum.
Görüyorsunuz.
Kapaklı cips yapacaksın yani.
Evet.
İlginç.
Şimdi şuradan kesiyorum. Buradan açıldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kestik. Buradan içinden alıp yiyebiliyoruz. Şimdi bakalım, kapatalım kapağını. Açık kaldı mı?
Yani bundan sonra o zaman Derin sadece bir tane cips yiyip geri kapatacaksın değil mi? Bütün bir paketi yemene gerek yok.
Hayır. Hayır, hayır.
Madem böyle bir çalışan hile,
Hayır, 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 hayır.
böyle çalışan bir hile bulduğuna göre Derincim.
Hayır, hayır. Asla.
Bu açma kapama kapakları iyi oldu bence. Bunu bulman iyi oldu. Ben sevindim. Bir tane ye.
Evet arkadaşlar, bu Tiktok hayat hilemizden sonra ne yapılıyor söyleyeyim mi? Açıyorsun böyle eğlencesine, hepsini bitiriyorsun, geri kapatıyorsun.
Olmaz. Boşluğu niye kapatıyorsun? Anneyi kandırmaca diyorsun ha?
<laughs> Evet, anneyi kandırmaca. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Bay bay.